Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yani Gazi Osman Paşa Gala Düğün Salonu'ndan gerçekleştiriyor. Yanımızda sanatçı piyanist kardeşimiz var. Selamun Aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın, iyisin?
İyiyiz abim, sen nasılsın inşallah?
Eyvallah, Miraç TV yayını nasıl yayınları izliyorsun değil mi?
Tabii takipçisiyiz.
Eyvallah. Biz tanıyoruz ama isim, soy isim, memleket neresi?
Ben Samsunluyum, Çarşambalı, Bülent
Oo, Samsun Çarşamba'ya buradan selamlar gönderiyoruz. Bülent soy isim?
Tüysüzoğlu.
Tüysüzoğlu, tüylü değil ama tüylüsü.
<laughs> Aldırıyorum abi.
<laughs> Niye böyle Bülent kardeşim böyle Tüysüzoğlu demişler?
<laughs> Dedelerden kalma, atalardan gelme diyelim.
Öyle mi? Yaş kaç Bülent?
44.
44, evet, Allah sağlık versin. Evlisin.
Amin şimdi evliyiz.
Kaç çocuk var?
3 tane ellerinden öper.
Maşallah, kız erkek.
2 tanesi kız, bir tanesi erkek.
Oo, çok güzel. Allah bahtlarını açık etsin. Hanım da Çarşambalı mı?
Yok, o Sinoplu.
Sinoplu. Nasıl tanıştın?
Aynı yer tehlikeli oluyor.
Bana bak ha, nasıl tanıştınız? Ama Cemal aynı yerden aldı hanımı.
<laughs> Öyle mi?
Tabii. Nasıl tanıştınız böyle sanatçı kardeşimizse?
Yok be, küçükken kandırdım ben onu.
Böyle sahnedeyken mi tanıştınız?
Yok, öyle.
Ha, sevdalık ne kadar sürdü?
Neyle?
Sevdalık ne kadar sürdü?
Bir sene içinde her şey bitti abi.
Öyle değil mi? Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin.
Sinop'un neresi?
Gerzeli.
Gerze. Anne baba sağ mı?
Baba rahmetli, anne sağ.
Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz kendiniz?
Amin. 3 kardeşiz.
Üç kardeş. Bu sanatçılığa nasıl başladın? Ailede var mı?
Ailede dedem eskiden bağlama çalarmış.
Ha, ondan etkilendi.
Düğünlerde falan. De işte 70'li yıllarda falan.
Dedeni tanıdın mı?
Yok, dedemi tanımadım ama oradan bir genden herhalde geçme herhalde.
Öyle değil mi?
Aynen.
Ne,
Biz de ufaktan böyle pazarlarda satılan orklar vardı.
kaç yıldır? Kaç yıldır?
18 yaşından beri yapıyorum.
O maşallah 18 yaşından beri. Bir türkü alalım senden bir ufak kısa bir taverna.
Bende şan yok.
Şu an yok mu? Şöyle bana bak.
Ben okuma yok, şan yok bende. Sadece piyanist.
Cemal da okumadı ya. Hasan ama aslında
Aynen. Sanatçımız var burada. Benim kendi solistim var.
baba gel ama öyle bir iş, bir türkü al.
Aha böyle gelesin böyle bir ya. <laughs>
Lütfen, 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 lütfen.
Gel gel.
Bana bak, bir Müslüm'den söyle ya.
Benim solistim utangaçtır benim solistim.
Öyle mi?
Sahne.
Sana da utanmıyor ama yayında, kamerada.
Yok, sahnede olmaz.
En az 1000 kişi lazım.
Gidiyor musun memlekete?
Her sene Fındık'a gideriz biz.
Oo, her sene gidiyorsun.
Aynen.
Burada Galadasın.
Sürekli 14 yıl oldu.
14 yıl, bir aşağı bir yukarı. <laughs> Öyle mi?
Önceden tek yukarısı vardı. Şimdi çoğaldı salon.
Evet, tek. Evet, aşağısı güzel oldu.
Aşağı yukarı geziyoruz.
Başka ne iş yapıyorsun şey harici?
Özel sektörde çalışıyorum.
Evet.
İdari işler bölümünde.
Cemal, sen ne iş yapıyordun bundan hariç?
Ben koli imalatçısıyım.
Koli, ha, onu sormamıştık sana, koli. Bu kolileri yapıyor. Sen özel sektörde. Değil mi? Zaten her sanatçının bir ekstra işi var olmasa zaten insanlar.
Tabii canım, imkanı yok, geçinemeyiz.
O düğün o bazen öyle olur ki full gidersin sabah akşam. Bir bakarsın ki hiç olmaz, öyle değil mi? Ama normalde her gün Geliyor. Biz de aynı farklı işlerle uğraşıyoruz.
Evet.
Bu akşam buradayız. İnşallah güzel bir program olacak.
İnşallah.
Buradan seni izleyenlere, kaynana kaynatana da buradan selam söyle. Sağ mı onlar? Oğlum, seviyorlar mı enişteyi?
Tabii canım, sağ ol. Sevmezler mi? Tek damatım.
Gerze'ye gittin mi hiç?
Gittim.
Gerze'ye de gittin.
Aynen.
Ne güzel. Ha, tek damat.
Sinop'u gezdik.
Başka bir kız mı var?
Aynen bir kız. Geri kalan hep kayınço çok.
Kayınço kaç tane?
3 tane kayınço var.
<laughs> Üç tane.
<laughs> Severler canım.
Seviyorlar değil mi enişteyi? Ama böyle hep gülüyorsun. Senin gibi damat da seviyorlar yani, değil mi? Böyle.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Gülen insandan zarar gelmez. Cemal da öyle. Buradan son sözlerini alalım bakalım. Seni izleyenlere, sevdiğin, tanıdığın eş dostlar.
Buradan herkese selamlar. Miraç TV herkes abone olsun, takip etsin.
TV. Evet.
Abim ismi neydi? <laughs>
Aynen. Miraç. Miraç. İsmim de Miraç. İsmim de Miraç.
Miraç abimi takip edin. Çok iyi bir insan kendisi.
Eyvallah.
Çok güzel bir sanatçımız.
Evet. Allah razı olsun senin güzelliğin.
Güzel çalıyor.
Ya estağfurullah. Sağ olasın. Şimdi
Yolunuz düşerse Gala Düğün Salonu'na bekleriz her zaman.
eyvallah. Biz bu yayınları özellikle niye yapıyoruz biliyor musun? Ben 1998'de başladım bu yayınlara. Bu kamerayla, ondan sonra böyle TV olarak yayına geçtik. Nice insanları yayına alıp vefat edenler var.
Evet.
Bunlar arşivimizde kalıyor. Öldükten sonra da sevdikleri annesi derim, bazı yaşlı kocalarla konuşuyoruz da bayanları genellikle pek almıyoruz.
Evet.
Genellikle erkekleri. Ha, konuşmak isteyenleri de alıyoruz yani. Ondan sonra bak 1998'den bu yana belki de 1000'e yakın ölen var. Ha, yayın alıp da bak 1998 6-7 bin tane çekimden bu yayınlar yıllar sonra bu gençliğini göreceksin. Torunlarını izleyecek değil mi? Evet, Cemal aranıyor.
Bana müsaade.
Evet. Bu yayınları özellikle onun için yapıyoruz. Selamlar, sevgiler. Kameraya bir yakışıklı salla, yayını bitirelim.
Herkese selamlar diyorum.
Eyvallah.
Sağlıcakla kalın.
Teşekkür ederiz.